Orta öğretime geçiş sınavı, üniversite sınavı, kamu personeli seçme sınavı ve daha niceleri. Sınavlar hayatımızın her alanında biri bitiyor, diğeri başlıyor.
Hayatımıza büyük imkanlar vaat eden sınavlar bütün öğrencilerin korkulu rüyası. Hepsinin kafasında aynı endişe, ya başaramazsam. İşte bu kaygı onların başarısız olmasına neden olabiliyor ya da kapasitelerinin çok altında bir puanla sonuç almasına sebep olabiliyor.
Daha önce bayağı bir yaşadım bunu ama son zamanlarda sınav yaklaştığı için daha fazla dikkat etmeye başladım. Yani heyecan konusunda daha azaltmaya çalıştım. Ama cidden başarıyı düşürüyor.
Sınav kaygısı makul ölçülerde olduğu zaman gerekli performansın sergilenebilmesi için itici güç olabilirken, aşırı boyutlara ulaştığında başarısızlığın en büyük nedeni.
E, hayatında farklı bir yol açacak sınavlarda mesela e, lise giriş sınavlarında, üniversite sınavlarında tabii ki de e, girmeden önce insan çok büyük bir kaygı çekiyor.
Benim kızım da burada dershaneye gidiyor. Fen Bilimleri Dershanesi'nde ona destek için geldim buraya. Çok stresliler. Ben beş yüz altmış kilometre güneyden geldim buraya destek için.
Sınav kaygısını engellemede en büyük görevse şüphesiz ebeveynlere düşüyor.
Başarı üç yerden geçer. Aileler, çocuk ve eğitim kurumundan geçer. Burada aileler çocuklar üzerinde çok yani, e, başarılı olsun diye aşırı istekte ya da çok yüksek beklentiler içerisinde olmamalı bana göre. Çocuğa bırakacaksınız. Çocuk ne istiyor? Ee, çevresindeki arkadaşları çok önemli, motive edenler. Aileler de destek olmalı. Bence çocuktan hani başarılı olacaksın diyerek de çok yüksek beklentiler içerisinde sokulmamalı.
Çocukları heyecanlandırıp daha da strese sokup daha çok ders çalış değil de daha sakin, daha rahat rahat sindire sindire derslerini çalış ve bu sana daha güzel sonuçlar getirir diye teşvik ederlerse daha güzel sonuç alırlar.
Yine de şunu unutmamak gerekir ki heyecan olmadan başarı gelmez. Önemli olan ölçüyü koruyabilmek.